üç aşamada evde pita ekmeği nasıl yapılır? Hadi başlayalım. Bu arada katıl butonuyla kanalıma destek olan Ayşegül Uslu, Fatih Özayaz ve Kerem Özbilgiç'e çok teşekkür ederim. bir su bardağı ılık sütü, bir yemek kaşığı yoğurdu, bir yemek kaşığı sıvı yağ, birer tatlı kaşığı maya ve şekeri çırpın, beş dakika kenara alın. iki buçuk su bardağı unu dökün, bir çay kaşığı tuz atın ve hafif ele yapışan bir hamur yapın, burası önemli. Altın üstünü unlayın ve bir saat mayalandırın. Hamuru parçalara ayırın ve sekiz tane beze yapın. Altın üstünü unlayarak bezeleri tatlı tabağından biraz küçük olacak şekilde açın. Fazla unu silkeleyin. Kalınlığı böyle olmalı. otuz dakika tepsi mayası için bekleyin. Isınmış iki yüz elli derece fanlı fırında ortanın bir alt gözünde beş altı dakika arasında kontrollü pişirin. Telin üzerine alın ve soğumasını bekleyin. Afiyet olsun.